Başa ben sizlerle e, altmış Seconds adlı oyun oynayacağız arkadaşlar. Yanında birisi yok. E, arkadaşlar bu oyun bir similasyon oyunu. E, ve işte hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar New Game'den başlayacağız. Seri olabilir, tam olarak bilmiyorum. Ee, ben Survival'dan yok. Apologize'dan başlayacağız. Başlayacağım. Ha, Apologize dedim işte. Apocalypse. Apologize ne alaka ya, neyse. Ee, arkadaşlar ben Fatman'dan başlayayım. Çünkü arkadaşlar Easy diye çok zor bitirdim. Ee, ama biraz zorlanmak istiyorum. O yüzden Fatman Beginning Adventure diyoruz. Konuşamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar amacımız zaten herkes biliyordur büyük ihtimal. Ee, eşyaları toplayacağız altmış saniyede. Sonra üç tane çocuğumuz vardı hatırlamıyorum. Evet. altmış saniye birazdan başlayacağız. Şurada haritayı alabiliriz. Burada yemekler falan var. Burada bizim karı var. Önce karıyı alacağım. Oradan da bir tane yemek alırım. Şöyle. Hatta iki tane yemek alayım. Evet güzel. Buraya bırakalım. Nasıl bırakıyoruz? Oyunu arkadaşlar bayağı zor oynamıyorum. Bavulu aldım. Bir tane de oyun alamıyorum. Evet. Kedi alayım. Kedi bazen işe yarıyor. Çık abi çık çık çık. Evet on beş saniyemiz doldu. Çok riskli. Sana ihtiyacım var kızım. Sen de abi sus sus sus. Al abi sus. otuz saniye doldu arkadaşlar. Şimdi hemen çocuğu almam lazım. Koş oğlum. Koş silah silah. Silah bırak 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 bırak. Koş şimdi. Koş çocuk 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 koş. Evet arkadaşlar buradan medkit de almam gerekiyor. Medkit almam gerekiyor. Medkit almam gerekiyor ama nerede olduğunu bilmiyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. Ha buldum. Buldum lan. Buldum. Hayır. Lan. Lan. Şansa bak. Allah kahretsin. Lan. Abi adam medkit almadı, yanındaki şeyi aldı. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam yapacağız yapacağız yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar medkit çok önemliydi. Çünkü böyle hastalanırlarsa falan ee, anca medkit'le kurtarabiliriz. Sonra yüzde yüz ölüyor zaten. Yani. Ya. Neyse. Evet. On bir tane radyo bulmuşuz. Bir tane sop. Çorba. E, tabii ki de ilk bir şey yemeyeceksiniz. Evet. Biraz arkadaşlar hızlı ilerleyeceğim. Kaç dakika ol olur bilmiyorum video. Evet. Silahımız var. Bu gayet iyi bir haber.
Timmy güzel. Mary Jane iyi. Dolores iyi. E, Ted de biraz şikayet ediyormuş. Ama çok da iyi değilmiş aslında Ted. Şikayet ediyor. Yarın kimse çıkmayacak arkadaşlar. Yok abi, yok yok yok. Şimdi radyo bozulur falan filan. Şimdi arkadaşlar iletişim kuramıyormuşuz e, radyodan yani. En sevdiğim şeyleri falan duyamıyormuşuz. Şimdi bakalım. Mary Jane ve evet. Biraz susamışlar arkadaşlar. Yarın hepsini su vereceğim. Ee, bir dakika. Yarın da kimse dışarı çıkmasın. Şu an dışarı çıkmaya ihtiyacımız yok. Yani şimdi hastalanacak. Sonra başkasına geçirecek. Hepsi ölecek falan. Hiç gerek yok. Evet, dördüncü gün herhalde susamışsınızdır. Evet. Gerçekten susamışlar. Tamam. Susamışsınız yani. Evet, hemen bir tane suyumuzu feda edeceğiz. Arkadaşlar iki tane suyumuz kaldı. Dışarı çıkmamız lazım. Çünkü su olmasın. Evet. Beşinci gündeyiz. Dayanamayacağız. Yani kaç gün dayanamayacağız, dayanamayacağız tarayacaklar. Şu an çok iyi ilerliyoruz ama daha beşinci gündeyiz tabii ki de. Mary Jane iyi. Timmy iyi. Ee, Dolores de iyi. Ted de iyi gibi gözüküyor. Şimdi tabii ki de burayı dışarı çıkacak. Hiçbir şey vermeyeceğim. Şimdi geri döneceğim e, kesin değil. Evet, çıktı. Şimdi herkes iyi. Acıkmadılar nedense bilmiyorum. Genelde hep acıkırlar. It's really weird uh, when you get food and get something. Abi silah gidecek büyük ihtimal ya. Okumadım, bir şey okusaydım. Bakayım. Hadi hadi. Şu kit ne işe yarıyor acaba? Bak. You should eat something. Some water for Timmy would nice. Evet. Bir tane çorba verelim. Zaten çorbamız çok bol. Ha. Tabii ki de radyo abi. Kartı radyoyu koyalım daha iyi. Pardon, aynen. Güzel. Çünkü arkadaşlar e, ya kartımızı verecektik ya da radyomuzu verecektik. Radyo çok önemli olduğu için ne?
Çok susamışlar. O zaman bir suyumuzu daha feda ettik. Şu an kötü durumdayız. Ne? Kötü kokuyormuş ve hiç maskemiz falan hiçbir şeyimiz yok. Abi çok kötü topladık ya. Evet arkadaşlar, e, maalesef başaramadık. Abi siz ne yaptınız ya? Arkadaşlar kötü bir şey kokuyordu ve bizim maske ihtiyacımız vardı. O yüzden bence baştan başlayalım aynen. Yani imkansız, buradan kurtaramayız. Üçü de hasta, üçüne de medkit bulacağız. Mary Jane geri dönecek, su getirmesi lazım. Yok abi. Yok. Baştan başlayalım. Ee, new game diyoruz. Apple, Apple'ı işte şu. Evet. Eğer arkadaşlar yine başaramazsam diğer bölüm izden tekrardan başlayacağım. Evet, gaz maskesi bize çok lazım. Medkit lazım. Şimdi bir araştıralım hemen. Hızlıca araştıralım. Şimdi sprey burada, su burada, su burada. Oha, medkit. Önce medkit. First aid kit veya. Bir de gaz maskesini gördüm. Abi iki suyu da şurada aldım. İki suyu, iki suyu, iki suyu. Güzel, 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 koş, koş, koş. İki olarak gaz maskesi ve yemek. Güzel. Yani ikilik bir balta. Güzel. Evet. Şimdi şuraya gideyim. Bir tane yemek. Çocuk. Yemek. Güzel. Koş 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 koş. Koş oğlum. Evet. Mesaj için özür dilerim. Kilidi alalım. Hiçbir işe yaramıyorsun. Kilit. Hiçbir işe yaramıyorsun ama. Neyse. Koş oğlum. Mary Jane neredesin kızım? Mary Jane neredesin kızım? İnşallah buradasın. Değilsin. Mary Jane! Mary Jane ne yaptın sen? Lan! Arkadaşlar hepimize hayırlı uğurlu olsun. Mary Jane'i alamadık. Al lan. Ha yani. Bir dakika şu. Stop. Hadi lan siyah. Stop. Koş. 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 Evet. Güzel. Maalesef Mary Jane'i kurtaramadık galiba. Tamam tamam. Mary Jane'i aldık mı lan biz? Aldık mı? Abi şu an cidden hatırlamıyorum. Almadık galiba ya. Keşke alsaydık abi. Dışarı kimi göndereceğiz? Yani çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı oğlum. Evet, birinci gün. Mary Jane'i almamışız. Ama çok güzel su topladık. First aid kit topladık. Gaz maskesi, su bayağı bir. Buy spray, ha, bug spray. Buy spray ne oğlum? Ee, neyse. O bir tane de su bulmuşuz. Çok güzel. Şimdi hızlıca ilerleyebiliriz. İlk dört gün bir şey vermeyeceğiz bizim karakterimiz zaten biliyorsunuz.
Evet. There's nothing more surprising than a, a knock. Abi tabii ki de hayır. Kapıyı işte tıklatmışlar falan, gerek yok abi. Ne gerek var şimdi abi? Bir şeye de ihtiyacımız yok şu an. Mary Jane gelse güzel olabilirdi. Ama patlamalar maalesef vefat etti. Ama mezarlığı da hemen şurada olacak. Banging stopper bilmem ne. Some water for Timmy. Ne çabuk e, susadınız lan. Evet, tabii ki de dışarı çıkmıyorsunuz. Dışarı kimi göndeririz? Timmy hiç bok yapamaz. Bizim adam kalsın. Kadın abi. Kadın dışarı göndeririz. Susamışsınız. Hemen bir tane su verelim. Sudan bol şeyim var. Evet, yarın dışarı çıkın arkadaşlar. Evet. Gaz maskemiz gitmemiş, güzel. Hiç okumadım ama. Ee, Timmy cesur olmaya başlamış. They was really yes. Tamam, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Çok iyi hem de. Şimdi kadın dışarı çık. Eline balta al. Hadi kızım. Hadi kadın. Bir de baltayı arkadaşlar sağlam getirirse tadını, tadından yenmez. Şimdi kaç dakika olmuş bir bakayım şuradan. on dakika olmuş arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kapatacağım. Ee, kendinize görüşürüz. Bir dakika. Bugün gitsin. Acıkmışlar. Arkadaşlar diğer bölüm buradan devam edeceğiz. İnşallah karı, e, karı, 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 konuşamadım. Neyse karı inşallah gelir. Böyle bırakıyorum arkadaşlar. Hiç oynamayacağım hatta şöyle. Exit to menu diyoruz. Burada bırakıyorum arkadaşlar oyunu. Şöyle ana menüye girelim. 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 Ee, hadi, hadi. Tamam. Evet. Arkadaşlar kendinize görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.